Merhaba arkadaşlar. Bugün Dead Rails'de nasıl hile kullanılır onu göstereceğim. İlk önce bir partimizi oluşturalım. Tek kişilik. 705. Hadi bakalım. Giriyoruz ve girdik. Şimdi bu delta'ya basıyorsunuz. Buraya null fire yazıyorsunuz. Bu arada video çok kısa olabilir. Ve buraya basıyorsunuz. En yukarıya. Ve hile geldi. Şöyle bir şunu. Bakın şimdi. Bir şuradaki altını da bir satalım. Gidelim. Bir silah alalım, öyle göstereyim. Daha iyi olur. Tamam, şöyle alalım. Oğlum ne oluyor? Düzgün koyamadık bir şey. Şöyle aldık. Şimdi bu yukarıdaki artıya basıyorsunuz. Buraya karakter var. No clip'i açtığınızda bakın şurada zaten jump height yazıyor. Orada zıplamanız daha yüksek olabiliyor. İçinden geçebiliyorsunuz no clip'i açtığınızda. Bakın şurada şey var. Teleport to end var. Buraya bastığınızda oyunun sonuna gidiyorsunuz. Böyle hatalar gelebiliyor. Bazen oyunun sonuna gitmeyebiliyorsunuz. Bakın şimdi geldik. Şimdi gelsin. Öldürelim. Şöyle bir gidelim. Buradan biraz bir box toplayalım da öleceğim. Aha. Oğlum ne çabuk öldük. Neyse. Boşver. Arkadaşlar hileyi de gösterdim. Hadi hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.